Tenis toplarının 1970'li yıllarda bugünkü renklerini almasını sağlayan sebebin hangisi olduğu düşünülmektedir? A. Üretici firmanın değişmesi. B. Kauçuğa zam yapılması. C. Televizyonda belli olmaması.
Evet, bu soru biraz beklemediğim yerden geldi. Ben bu konuda hocamdan yardım istiyorum.
Daha hiç akıl yürütmeden mi?
Ya şimdi üretici firmanın değişmesi, yani başka bir firma değişebilir hani renk konusunda. Neden öyle? Kauçuk zaten içinde olan bir materyal. Neden olsun? Televizyonda belli olmaması bir ihtimal. Çünkü televizyonda o yeşil rengin kortla mesela futbolda yeşil forma, yeşil zeminde gerçekten sıkıntı yaratabiliyor. Hatta yanlış hatırlamıyorsam İtalya Ligi takımlarında yeşil ağırlıklı formayı yasakladı galiba bu sezon için. Yanılıyor da olabilirim. Yani bu C şıkkı daha olası geliyor bana dürüst olmak gerekirse. Yani televizyon şıkkı çok daha yakın. Ama işte hani o dediğim gibi o belirsizlik biraz benim aklımı bulandırıyor.
Jokerinizi kullanıyorsunuz.
Kullanacağım.
Peki Tufan Hoca'ya dönelim. Ne der acaba?
Evet, bu tür oyun aletlerinde ya da oyun gereçlerinde bir şeye zam yapılması, yani malzemeye zam yapılması standartları pek değiştirmez. Sadece fiyatı değiştirir. Ben kafa karışıklığını ortadan kaldırmak için B şıkkını eliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Evet, A ve C şıkları üretici firmanın değişmesi mi, televizyonda belli olmaması mı?
Ben C şıkkını söylemek istiyorum. Televizyonda belli olmaması.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.